Hanımefendi.
Doktor.
Eğer torununuz 10 dakikaya gelmezse Prashant'ı kurtaramayacağız.
Anne, Anş'ı getirdim işte. Hadi oğlunuzu kurtarın.
Yaş, lütfen beni yanlış anlama. Bu durumu tabii ki senin de bilmen gerekiyor.
Keşke ben de bu bayramı oğlumla kutlayabilseydim. Çok şanssızım. Sen?
Bayram akşamında tek başına ne yapıyorsun?
Ben aslında biraz...
Anladım. Sanırım eşinle arandaki sorunlar hala pek düzelmedi, değil mi?
Gerçekten Yaş şimdiye kadar dönmüş olmalıydı. Neden hala dönmedi?
Sen gerçekten hiç dikkat etmiyorsun.
Affedersin.
Bir arkadaşımı getirdim.
Hangi arkadaşını Yaş?
Bahar Yeli yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.